Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, dersimiz Hümeze suresine geldi. Hümeze suresi de Mekki surelerden, ayet sayısı 9, sıra numarası 104'tür. Bismillahirrahmanirrahim. Veylül likulli hümezetin lümeze. Ellezî cema'a mâlen ve addede. Yahsebu enne mâlehu ehlede. Kellâ leyunbezenne fil hutame. Ve mâ edrâke mel hutame. Narullahil mûkadetülleti tettali'u alel ef'ide. İnneha aleyhim mu'sade fi amedin mümeddede. Mal toplayıp onu tekrar tekrar sayan, insanları arkadan çekiştirip kaş göz hareketleriyle alay edenlerin, hümeze ve lümezenin vay haline. Malının kendisini ebedi yaşatacağını, kurtaracağını sanırdı. Öyle sanır. Hayır. Andolsun ki o tamuya yani cehenneme atılacaktır. Hutamenin ne olduğunu bilir misin? O kalplerin içine işleyecek Allah'ın tutuşturulmuş bir ateşidir. O cehennemlikler dikilmiş direklere bağlı oldukları halde o ateşin kapıları üzerlerine kapatılacaktır. İşte kıymetli dostlarımız, Hümeze suresinin yüce kelimelerinin yüce anlamını özlü olarak size verdikten sonra şimdi bu ayetlerin bir de keşif notlarına, irşat notlarına bir bakalım. Bakın bu konuda sevgili Peygamberimizden ve onun eshaplarından rivayette ve dirayette en yetkili yüksek ulemadan yapılan keşifleri ve irşat notlarını sizlere vermeye çalışacağız. Bütün derslerimizin kaynağı işte İşaret ettiğimiz sağlam kaynaklara dayanarak dersimiz bu kıymetli okul, bu ekolün içindeki yüce dersler ne kadar kıymetli ki bu okulda hep beraber okuyalım, okutalım. Hümeze suresinin keşif notlarına şöyle bir bakalım. Hemmazlar, gammazların durumuna bir bakalım. Namus ve şerefle oynayanlar, bu hemmaz ve gammazlar var ya, hemmaz, lemmaz, gammazlar, insanlığın namus ve şerefiyle oynayanlar, nemime yani kovuculuk yapanlar, ayıp arayanlar, ara açanlar, Müslümanların arasına fesat saçanlar. Mücahit şöyle diyor, Hümeze insanların etini yiyenler, yani gıybetçiler. Hucurat suresi 11. ayette gıybet eden kişi ölmüş kardeşinin etini yiyen insan gibidir. İşte Hümeze için Mücahit böyle dedi. Hemmazlar dedi. İnsanların etini yiyenler, gıybetçiler. İbn Abbas bu konuda ne dedi? Hemmazlar hem gıybetçiler, lemmazlar da ayıpçılar, milleti ayıplayanlar, ayıp arayanlar, kusur arayanlar. İbn Zeyd de hemmazlar eliyle, diliyle insanları incitenler. Ebul Aliye de yine hemmazlar yüze karşı, lemmazlar da arkadan çekiştirenler. Açık ve gizli insanları arkadan çekiştiren, ayıp arayanlar. İnsanların hoşlanmadığını yapanlar. Kızdıranlar, ayıplayanlar. Bu da Hasen'den gelen bir haber. Fahrettin Razi de şöyle diyor: kusur bulmak, ayıbı açıklamak, hasetten, kinden, eğlenceden dolayı din ve taatle ilgili bir emirle olur veya dünya ilgili olur. Bunların hepsi yasaktır. Gevezelik, zevzeklik, maskaralık edene hem gülerler hem söverler.
Zemahşeri de yine bu açıklamayı yapmış. Fahrettin Razi de bunu açıklamış. Edepsizler, saldırganlar, işte bu hemmaz lemmazlar bunlar aşere ve şazlarda dahil 14 kıraatte bakın mimler üstünlü olarak okunmuştur. Suyuti bunları putperestler yapardı. Putperestlerin yaptığını bir Müslüman da yapıyorsa putperestliğin şiarını takınmış olur. Ahnes bin Şureyk, Ümeyye bin Halef, Velid bin Muğire gibiler, bunlar Müslümanları ayıplıyorlardı. Bunlar zenginliklerine güveniyorlardı. Şimdi her çağın Ahnesleri vardır, Velidleri vardır, efendim emsalleri vardır, Ebu Cehilleri vardır. Bunların yaptığını kim yapıyorsa onların şiarını şiar edinmiş olur. Sebebin özel, tehdidin genel olması da caizdir. Yani birkaç kişiyi zikrediyor ama dünyaya Kur'an-ı Kerim ders veriyor. Bunu da böyle açıklayan Zemahşeri'dir. Genellik içinde özelliği de anlatıyor. İbn Amir, Hamze, Kisai, Ebu Cafer, Ravh, Halef, Ames, Mim'in şeddesiyle cemme'a tef'ilden okumuşlardır. Hamme'a diye okumuşlardır. Malına güvenenler, Müslümanın garibanlarına tepeden bakanlar, malına güvenir, övünür, dünyaya kazık kakarcasına, örümcek ağı kadar bir gücünün olduğunu görmez. Allah'a imanı olmayan, Allah'ın dostluğuna sığınmayanların ne kadar malı mülkü olsa, devleti, milleti, ordusu olsa, bunların gücü örümcek ağı kadardır veya daha da zayıftır.
Onun için nebiz fırlatıp atıvermek. Burada nun tekit nunudur. Hutame kırıp geçirmek, yalayıp yutmak. Cehennemin bir hutame tabakası var. Bu hemmazlar, gammazlar, malına güvenenler buraya atılacaklardır. Cehennemin tamusuna, hutamaya atılacaklardır. Bu dördüncü, altıncı, ikinci tabakası diyenler olmuştur. Eski Türkçe buna tamu, zindan, hapishane, dam, cezaevi gibi Türkçemizde bunların böyle tanımları vardır. İsra suresinin 8. ayetinde cehennemi zindan yaptık diyor. İşte hemmazlar, gammazlar, lemmazlar malına güvenip Yüce Allahu Teala'nın Muhammedi şeriatına tenezzül etmeyen Müslümanlara tepeden bakıp hep Müslümanları ayıplamaya çalışanlar. Bunlar ki diyor, işte cehennemi bunlara zindan yaptık. Ve bunlar hutama tabakasına atılacaklar cehennemin. Hucurat suresi 12. ayetinde ölmüş kardeşinin etini yemeyi sever mi diyor. Gıybetçiye diyor ki gıybet edene, hemmaz, lemmaz, gammazlara. Siz diyor ölmüş kardeşinizin etini yemeyi sever misiniz? İşte hutamanın ateşi, cehennemdeki hutamanın ateşi, Allah'ın belası, ebedi sönmeyen bir ateştir. Bu cehennemin bu tabakasına atılacaktır. O hemmazlar, lemmaz, gammazlar ki, Müslümanların haysiyet ve şerefiyle, insanlığın haysiyet ve şerefiyle oynayanlar ve malına, servetine, milletine, devletine, çokluğuna, batıla güvenenler, hakka karşı koyan bunlar. Hazreti Ali altından ateş kaynarken Allah'a isyan ediyor insanoğlu diyor. İnsanoğlunun bu küre-i arzın içi de ateştir. Volkanlar her an patlayabilir.
Bugünkü jeologların teorileri yerin içindeki ateşe göre yerin kabuğu yumurtanın içine göre iç zarı gibidir, incedir. Bu ateşin bunlara benzemediği, sadece cisimleri değil, canlara, gönüllere, ruhlara saran bir ateş. Hutama cehennemi. Kalbin, yüreklerin merkezi olan füatları anlama yerinin üstüne çıkar, ruhlara sarar, maneviyatın üstüne çıkar. Küfrün, şirkin, kötü niyetlerin, çirkin inançların kaynağı onlardır. La yemutu fiha ve la yahya. Yüce Rab ne diyor? Ala suresi 13. ayette? La yemutu fiha, orada ölüm yok cehennemde. Azap var. Ve la yahya, hayat da yok. Mutlu hayat yok. Azap var. Fahrur Razi Efendimiz'den nakledilen bir haberi bize şöyle ulaştırıyor. Ateş nar ehlini yer. Nihayet gönüllere gelince son bulur. Sonra Allah Teala etlerini, kemiklerini yeni yaratılışla yeniden yaratır. Azabı tatsınlar diye yeni deriler vereceğiz. Nisa suresi 56. ayette. İşte kıymetli dostlar, üzerine ıttıla, üzerine çıkmak, gönüllerin üzeri beyni de içine alır. Hayatın merkezi kalplerin içini sarar cehennem ateşi, hutama ateşi. Bu Allah'ın yaktığı bir ateştir. Alusi işaret erbabı bunda ruhani azabın şiddetine işaret olduğunu söylerler. Ahmet bin Hanbel, Ebu Hayyan, çoğul ismi, diğerleri çoğuldur. Ragıp Efendim Ferra, amudun çoğulu, Ebu Übeyde, imadın çoğulu, dayanak, dayak, Ebu Bekir, Hamze, Kisai, Halef, Umut olarak açıklamışlardır.
İbn Abbas ise ateş sütunları. Tirmizi Ebu Hureyre'den asi müminleri ateşten çıkarınca en uzunu 7000 sene duracaktır. Bakın Tirmizi'den gelen, Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir haberde günahkar müminler, Müslümanlar da 7000 sene cehennemde yanma tehlikesiyle baş başadır. Bakın Tirmizi Ebu Hureyre'den asi müminleri ateşten çıkarınca en uzunu 7000 sene duracaktır. Allah Teala cehenneme ateşten kapaklar, çiviler ve amutlarla bir kısım melekler gönderir diyor. Kaparlar, çivilerler. Amutları uzatıp bastırırlar. Ne bir ruh girecek, ne bir gam çıkacak, bir boşluk kalmaz. Cehennem direklerinin içine cehennemlikleri koyarlar, kapılar kilitlenir. Aziz, celil, cebbar olan Allah arşı üzerinde onları unutmuş gibi bırakır. Cennet ehli nimetlerle meşguldür. Ondan sonra cehennem ehli hiçbir yardım dileyemez. Çünkü cehennem direklerinin içine, o sütunların içine cehennemlikler konmuş, üzerleri kilitlenmiş. Bunların artık söz kesilir. Sözleri nefes alıp vermeden ibarettir. Tirmizi. Allahümme cirna minen nar ve edhilnel cennete ma'l ebrar. Ne diyor? Allah'ım bizi cehennem ateşinden kurtar. İyilerle beraber cennetine kabul et diye bir yalvarış var. Bunu da sık okumalıdır kıymetli dostlarımız. Azap ayetleri gelince bunları Peygamberimizin okuduğu, rahmet ayetleri gelince de Allah'tan istediğini görüyoruz. Azap ayetleri gelince de Allah'a sığındığını görüyoruz.
Taberi'den gelen haberde malını Allah yolunda harcamayanlar, Allah'ın hakkını vermemiş, malı yığmış, toplamış, malının hambalı olmuş. İşte bunların malıyla, mülküyle bunlar cehennemdeler. Tirmizi, cehennem 1000 sene yakıldı. Kırmızı oldu. 1000 sene yakıldı, bembeyaz oldu. 1000 sene yakıldı, simsiyah oldu. Şimdi cehennem simsiyahtır diyor. İşte ayet 6-7'ye de işareten. Onlar ölmek üzere olanın durumundadırlar ama ölemezler ebedi. Azap çekerler. Yani her gün can çekiştirenin durumu gibidir cehennemdekilerin hali. Taha suresi 74'te Rabbına günahkar gelene cehennem var. Dikkat et. Allah'ın huzuruna günahlarla gitme. Aklını başına al, hemen tövbe istiğfar et. Gerçek tövbeyle. Taha suresi 74'ü de unutma. Rabbına günahkar gelene cehennem var. Bakın bu ayeti açıklayan Kurtubi'dir. Ayrıca bu haberi de o veriyor ve bu ayeti de delil gösteriyor. Yine ayet 9, zincir vurulurlar, ebedi cehennemde kalırlar. Cenab-ı Hak cümlemizi Allah'ın her türlü azabından muhafaza eylesin, merhametine, rahmetine, mağfiretine mazhar olan kullarından eylesin. Onun lütfu ihsanına, merhametine ebedi muhtacız. Dersimiz Fil suresine gelmiş bulunmaktadır. Fil suresi de biliyorsunuz şanlı Kur'an'ın en büyük mucizelerinden birisidir. İyi anlamalı, iyi dinlemelidir.